Alayıp alıyor Raskolnikov alamıyor hala sağ sol bir yol.
4100 kişi olduk. Hepiniz hoş geldiniz. Lou yazın arkadaşlar. Lou.
Tüccarları ise hala cambaza bak oynuyor.
Sadece Lou ile çekilişe katılıyorsunuz.
Çünkü zihin ben dostum derim yeter. Öfkenizin eser yerinde yer. Çünkü köşeci Yılmaz bile olamaz balık hafızanızdan beter.
Dediğim gibi Nono bildirim atmıyor. Nasıl bildirim atmaz abi ya?
Kaygım yok gelsin.
Niye bildirim atmaz ya? Çok önemli değil arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Atmazsa atmaz.
Zaten
Cehennemlik keyfim ve işimiz var burada.
orada halletmeden işimi geri Ne saygım ne kaygım yok gelsin gelen Azrail'den erken.
Tamam. Gol mü lan o? İyi yemedik ha golü.
Zaten cehennemlik keyfim ve orada halletmeden işimi geri dön.
Lan kendime atıyordum. Atılmıyor zaten kendimize gol. Güzel. Geri dönemem. Lan nasıl tuttun onu be? Ya. Gol mi geldi? Geldi. Aynen. Bunlar bizi yeneceğini falan zannediyor ama tokatlayacağız. Abi bir ne yapıyorsun sen ya? Bir ana ağlatıyor arkadaşlar. Attı be. Oha kardeşim, internette kas. Aleykümselam. Güncelleme gelmedi hacı. Gelecek. Biz şu an yeni gelecek Lou karakterin çekilişini yapıyoruz. Lan bu ne? Bu ne oğlum? O kadar lag var ki. Lag ara ara niye oluyor bilmiyorum. Ha? Ha? Şekil yapıyordunuz. Ne oldu? Terbiyesizler. Tamam arkadaşlar, gelmediyse gelmedi bildirim. Önemli değil. Bildirim gelmesine gerek yok. Yayın yaptığım saati biliyorsunuz zaten. Gol. Hacı Lou çekilişi yapıyoruz şu an. Lou çekilişi yapıyoruz şu an. Sana da böyle tablo çizmesin, renklerin değişmesin, bu rap sizinle gettolar. Şu elemanı arkamdan alın. Ananın. Güzel, yenilmeyiz ya. Güzel. Oğlum topu alsaydım bize pasla. Ya Berke niye topu paslamak yerine adamlarla çatışmayı tercih ediyorsun? Gol atmıştık çoktan. Vallahi garanti goldü ya. Beni sevgili dinleyicim, gelişimin açısından tehlikeliyim.
Sevgili dinleyicim, gelişimin açısından tehlikeliyim. Hep derim herkes beni dinlemesin. Yap kimi dinlediğine karışmam. Ben hiç demem şu şekiliye bu şekiliye.
Ben hiç demem ki şu şekili ya bu şekili ya.
Rap kültürü temsili vekleri Tek gelirim tek giderim, ne Twitter'ı fake hepsi epey bir ekip beslediğim egoma ters Twitter o boka izin vermez insane tribim, o kadar iyiyim ki cash 2000 ve iğrenç klibim.
Oba! Golü gördünüz mü? 700 yapayım bunu ya. Her karakteri 700 yaparsam zaten kaç oluyoruz arkadaşlar?
Rap manken bir flash'tir, ben de yanımdaki kel herifim.
Bakalım.
Herkes arzularken ben seker geçerim, hep bu kertedeyim mekruh her dediğim efsun eklediğim en süper besteler güzel beyinleri düzelten bir nesil bitti yenisi gelsin.
Hesap makinesi. Kaç karakter var oyunda? 40. Oha. 40 çarpı 30. Bir dakika, 40 çarpı 700.
Ses 1 2 Eko uçuşta süper ego desteğe gerek yok, o yüzden derler bana bay hayvan ya da Geronimo.
28.000 yapar. Hazır hazır. Derler bana bay hayvan ya da Geronimo.
Her gün bayram bana, o yüzden derler bana bay hayvan ya da Geronimo.
Bayram bana. Derler bana bay hayvan ya da Geronimo. Çak.
Bile akışıma yetişene dek işine gitar iki bir yükselemedi geceleri kene bir üfleyip ciğerime erişene dek hiçbiriniz hepiniz biriniz için biriniz hepiniz ama ediyor bizim birimiz sizin hepinizi iyi izleyip görün hadi biri çıkıp da nasıl yukarı çekiyor limitlerini veletlerin çekemediği yeni neslin hepsinin.
Tamam. Tamam, o öldü.
Hadi bir yeni konu didikleyin tekstini, nasılsa yeni konusu gibiyim hepsinin.
Güzel. 2-0.
Umarım hepsinin seviyeme yükselebilmesi için bir şekilde uçuruyordur beni diğer boyuttaki tanımlanamayan cisimleri gibi kesinlikle bilemeyiz yine de ayrımı şerimi yeri gelirse sana bile açıklarız asıl isimlerimi.
Arkadaşlar Lou'yu sadece bir kere yazsanız yeterli olacak. Biz ulaşamıyoruz ban atarken. Çok önemli değil ya. Hayır. Yedik mi? Yemedik. Sola at. İşte bu. Geldim ben de. 5 dakika içerisinde. Yeni çekilişimiz başladı arkadaşlar. Arkada attık. Hep iki seferinde Daryl bozdu işi ya. İnanılmaz. Lan çekil. Güzel. Ne banlayacaksın? Zaten gözükmüyor ki. Kimin küfrettiği gözükmüyor. Birisini banlamak mı istiyorsun Lou yazarken herkese? Herkes Lou yazıyor zaten. Banlama olayı mı var? Evet, bunu düzenleyelim arkadaşlar. 1 saat 16 dakikaymış. Böyle kalmasın YouTube'da. İnsanlar direkt o şey yerini görsün. Bir tane yapıştırdım abi. Kızından daha. Bir bakalım. Şurada falan geçiyoruz. Evet. Başlıyormuş ama bir karakter geliyormuş. Kişi izliyor arkadaşlar. Biz de burada ilk izleyenlerden olacağız. Nani? Ana Piper'ı gördünüz mü? Johnny Max.
Are getting more.
Tamam. La oğlum bir dur la. Şunu... Bir dakika. Evet. Selam gençler. Dur bir dakika, giremedim lan. Daha iyi gidiyor. Selam. Çok sesimi var. Çok. Oğlum biraz daha yakınlaştıralım şunu. Şöyle şöyle. 5.
Burada değil. Şurada giriyoruz.
Hoş geldiniz. Evet, şu an Brawl Talk yayınlanıyor arkadaşlar. Son. Selam gençler, hoş geldiniz.
Tamam.
Evet, selam gençler, hoş geldiniz.
Heh, bura.
Evet, şu an Brawl Talk yayınlanıyor arkadaşlar.
Tamam.
Son 10 saniye kaldı.
1 saat 6.
Yeni sezon, yeni karakter, yeni skinler, bakalım nasıl olacak.
dakikada başlıyor.
6, 5, çok sesimi var.
1.14'e kadar kısalım.